Ferit Bey, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, yani bu konuşmayı vatandaş Ferit Gürsoy olarak yapmayı düşünüyorum. Çünkü anlatacağım konuda uzman değilim. Bu kişi de bu işlerde inşaat mühendisi de değilim. Ama tespit ettiğimiz ve sizlerin de birebir yaşadığı korkunç bir trafik sorunumuz var. Yani doğuda Kestel'den Ankara yolundan tutun, batıda küçük sanayi ve biraz daha ilerisine gidinceye kadar neredeyse günün her saati müthiş derecede bir trafik oluşuyor. Şimdi bu trafiğin oluşmasının sorumlusu bundan 50 sene önce ilerisini göremeyen idareciler olduğunu düşünüyorum. Ve bu yolların da kamulaştırılarak açılabileceği düşüncesi maalesef hiçbirimizde yoktur. Böyle bir maddi güç yoktur. Başkanımız Ali Nur Aktaş bu konu daha önce de gündeme geldiğinde bir iki sefer trafikle ilgili özel bir gündem yapalım, bununla ilgili fikir alışverişi yapalım demiş ama maalesef o da gündeme hiç gelmedi. Yine söylüyorum, ben vatandaş Ferit Gürsoy olarak o yolu zahmetini çeken birisi olarak kendi aklımca olabilecek çözümlerle ilgili iki tane çözüm kendim ürettim. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki daha sonraki dönemlerde bunu gündem halinde daha genişletilerek bu işin uzmanları inşaat mühendisleri midir ya da başka plancılar mıdır, şehir plancıları mıdır? Onlarla da bu düşünülebilir. Bu genişletme, bu trafiğin öncelikle sorununun bence doğuda kamyon garajının şehir merkezinde kalması, Otosansit'in şehir merkezinde kalması, doğudaki trafik akışını %30, %40 etkilediğini düşünüyorum. Batıda ise, İzmir yolunda ise baktığınız zaman küçük sanayi sitesi orada, organize sanayi sitesi o bölgede, üniversite orada, tıp fakültesi orada, özel hastaneler, özel okulların birçoğu orada. Trafik akışını yoğunlaşmasına sebep veren olayları hafifletme şansımız olabilir mi? Örnek veriyorum, Otosansit'in yeri değiştirilebilir mi? Yani tabakhane nasıl değiştirildiyse tabakhanenin yeri, Otosansit'te de böyle bir çalışma yaparak oradaki trafiği en az %30, %40 hafifletebilir miyiz?
Ya da buna benzer çözümler üretebilir miyiz? Yine trafiğin sıkışmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi yer altındaki batçıklar. 4 şerit olarak trafiğe giriyorsunuz. Batçıklara geldiğimiz zaman şerit 2'ye düşüyor. 2'ye düştüğü zaman yoğun bir trafik oluşuyor. O yoğun trafiğin de o batçıkların bir şekilde şeritlerinin arttırılması, en azından orada yapılacak bir kamulaştırmanın maliyeti daha düşük olduğu için oradaki batçıklardaki şerit sayısının arttırılarak en az %15, %20 trafiği daha rahatlatacağını düşünüyorum. Bu anlamda bu daha önce de gündeme gelip Ali Nur Başkanımızın da sıcak baktığı trafikle ilgili ayrı bir oturum yapıp bu konuyla ilgili olan akılları bir araya getirip orada çok mevcudu değiştirmeyen ama çözüm olabilecek noktalarda bir fikir alışverişi yapmanın çok acil olduğunu, çünkü evim o tarafta, iş yerim Yıldırım'da, her sabah zamanın çok önemli olduğu bu dönemde sabah gidiş akşam geliş 2,5-3 saatimizin yollarda geçtiğini düşünürsek ve bu şekilde devam ettiği takdirde de o 3 saatlerin daha da fazla artacağı düşünülürsek bu konu bence Bursa'nın en önemli sorunlarından bir tanesidir. Yollar, çevre yollarına ağırlığı biraz daha fazla vermek bir alternatiftir ama otosansit, kamyon garajı doğudan eğer bir şekilde taşınır, belli bir yerlere giderse doğudaki trafik akışı rahatlayacağını düşünüyorum. Batıda da en mantıklısı küçük sanayi sitesi, en çok yoğunluğu orada yapan, trafiğe yoğunluk katan yerdir. Onun da örneğini az önce söylediğim gibi tabakhaneyi biz taşıdık. Orası da niye daha rahat bir bölgeye taşınamaz mı acaba? Bunların konuşulduğu bir ortamın sağlanmasını rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah bu söylediklerimiz burada kalmaz. Bununla ilgili bir çalıştay bile yapılırsa sevinirim.
Ben teşekkür ederim. Evet, başka söz almak isteyen buyurun.
Şimdi başkan, Bursa'nın en önemli sorunu dile getirdi. Ama salonumuzda ne yazık ki çoğunluk olan siyasi parti iki tane arkadaşımız kaldı. Benim gördüğüm arka tarafta olmuyor ama bakın bundan dolayı bu gündem dışı konuların meclis açılışında konuşulması gerekir. Bizim olmadığımız bir toplantı.